Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, biliyorsunuz bir e, video paylaşmıştım az önce, shorts. E, Toca Boca'ya benzeyen oyunlar e, atayım mı diye kanalıma. Sizler yani bir kişi sadece yorumlara yazdı. Şu an daha yeni attığım için ama bir anda karar verdim yani olabilir dedim. Neden olmasın. Atayım dedim. E, beğenebilirsiniz, beğenmeyebilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Ama ben paylaşayım yine de. Yani oyun sanki Toca Boca'nın aynısı gibi. İlginç. Toca Boca'da şöyle kilitli şeyler falan yok. O konuda Toca Boca'ya, Toca Boca'ya teşekkür ederim. Şu an yani buradaki beğenmedim. Duvar kağıtları falan da bayağı iyi, bayağı kötü yani. Bakın. Duvar kağıtları yani iyi değil ya bana göre. Toca Life'daki daha iyi. Ama şunun benzeri Toca Life'da da var. Şunu yapacağım ben şu an. Şu an oda yapacağım kendime arkadaşlar. Evet, yataklar burada da bayağı kötü yataklar var. Bu iyiymiş bakın. Ama yani normal bir odaya arkadaşlar neden böyle üst üste kendi kendine şeyler, kendi kendine böyle şeyler geliyor anlamıyorum. Çözemedim hala. Şuna bir bakalım. Yok ya, bu yataklar bayağı kötü. Arkadaşlar gerçekten yok. Olacak gibi değil bu. Yani bu oyun. Asla beğenmedim arkadaşlar. Önermiyorum. Bu arada Home Design, bir dakika şu yatağa bakalım bir de. Hadi belki bununla bir şeyler yapalım da çok kötü bu arada bu yatakta. Beğenmedim yani. Şey, e, nasıl söyleyeyim size, modern bir yatak değil yani. Sanki padişahın evin sarayını falan hazırlıyorsunuz gibi bir şey. Şöyle bir şey koyayım bari başucuna. Bu arada havada asılı kaldı, kafayı yiyeceğim bu nasıl oyun. Yok. Bu Toca Boca yani bunların on katı, yirmi katı, yüz katı hatta ya. Olmuyor bu oyunda asla. Düzenleyemiyorum yani, o derece. Dondu kaldı ekran şu an. Evet, arka evet arkadaşlar, şehre geldik. Şu anda her yer kilitli. Nasıl oynayacağız ki burada şu an yani? Şuraya gireyim bari. Birkaç yer sadece açık. Bir daha deneyelim bence yapmayı şu an. Belki olabilir. Bilemiyorum. Şu an saçma sapan şeyler oluyor. <laughs> Şu an burayı izlemenize gerek yok arkadaşlar. Bir dakika. Neyse şunu yapalım mesela. Evet.
Şu ne acaba, oturmak için bir şey mi? <laughs> Çözemedim. Değişik yani mobilyalar var. Bayağı ilginç. Aslında yani eşyalar nasıl size söyleyeyim, bayağı bir eskilerden kalma bir oyun galiba. Çok eski yani iki binlerden falan kalmış olması lazım böyle bir oyunun. Neyse yani çok az koltuklar bayağı kilitli hepsi, yani bayağı kötü bir şey. Bayağı kötü bir oyun yani, ilginç. Bu koltuk nedense hoşuma gitti şu an. İlginç bir anda gördüğüm için hoşuma gitti. Bir şeyler yapalım şuna bakalım. Bir masa ekleyelim. Yani olmayacağını bilmeme rağmen yapmaya çalışıyorum bir şeyler. Çünkü yani o hemen baktı geçti olmasın yani oyunu hemen. O yüzden deniyorum. Yok ya, olmaz. Meyve odası kuruyorum resmen ben burada arkadaşlar. Neyse böyle bir şey koyalım bari. Bayağı kötü oldu bu arada. Farkındayım. Bir raf deneyelim. Çiçek, çiçek falan varsa iyidir. Şu an çiçek lazım bana ama. Sadece çiçek lazım şu an. Neyse bir tablo koyalım. Bari çiçekler yok sanırım arkadaşlar. Bulamıyorum ya. Evet arkadaşlar, tahmin ettiğim gibi yine bir eksik bir oyun. Çiçekler şurada hepsi kilitli. Sadece şu var. Bu da şuraya sığacak mı? Yok arkadaşlar. Yani rafa bile koyulmuyor eşyalar. Bayağı kötü bir oyun arkadaşlar yani. Asla tavsiye etmiyorum. O zaman görüşmek üzere arkadaşlar.